Hepinize bakışlar bakışlar birlikte Brawl Stars oyun. Arkadaşlar konumuz sadece Colt ile maç oynamak. Hemen bize geçelim. Arkadaşlar arkadan ses gelirse çok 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 özür dilerim. Şimdiden benden söylemesi. Evet. Hemen bir win istiyorum. Gel kardeşim. Gel. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir dursana. Shelly, Shelly, Shelly. Öldüm. Oo. Evet, buradan burayı açtık. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Wow, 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 wow. Çok iyisin Colt. Çok iyisin. Colt. Ne yapıyorsun? Colt'cum. Ne yapıyorsun? Colt. Ne yapıyorsun kardeşim? Hemen devam edelim videomuza. Evet, inşallah yenebiliriz. Bir like atarsanız ben yenebilirim. Güzel. İlk kill bereketlidir. <laughs> Bizim lafımız ilk kill bereketlidir. O Colt da bizim gibi bereketli işte. Dıdıdın dın dın dın. <laughs> Kendim şarkı koydum arkadaşlar. Dıdıdın dın dındır. Evet, şarkı koydum. Allah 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 Allah. Tırırı, tırırı, tırırı. Ne gülüyorsun Colt'um? Hey sen. Doğru düzgün oyna artık. Sinirim bozuluyor. Tamam abi ya, hemen videoyu geçti. Ben düzgün oynayayım. Ben bu hayattan yaşasım yok ya. Tırırı, tırırı, tırırı. Hadi Colt'cum, hadi Colt'cum, hadi Colt'cum. Mortis geliyor. Gel Mortis. Mortis. Ah tamam, kırk dörtte dayandım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu Barley selamun aleyküm diyecek. Dedi. Şu bul da diyecek de diyemiyor. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa tekrardan çok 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 özür dilerim. Oo. Evet, selamun aleyküm dedi. Bu hayatta benim niye şansım yok? Tırırı, tırırı, tırırı.
Tırırı, tırırırırırı. Kolçum biraz daha daha iyi oynar mısın? Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim açarak hangi özelliklerine girebilirsiniz. İlki, ilkinin bereketi. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim arkadaşlar, ses gelirse özür dilerim. Bak bak bak. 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 Duralım şimdi, duralım. Duralım. Pusuyor. Sen niye pusuyorsun dedim. Öncelikle El Primo'ya. Evet söyle Ege, niye pusuyorsun? İnternet çok iyi çekme arkadaşlar burada. Özür dilerim. Ee, Egeciğim pusabilirsin artık. Bu hayatta benim niye şansım yok ya? Tırırı, tırırırırırı. Benim niye şansım yok ya? Ama sus be. Yapacağız. Yeter. Bir win istiyorum, bir win. Bir win. Çok mu zor? He, çok mu zor? Bekle, ilk yerin bereketi var. Ve bereketi var. Like attın mı? Tamam. Yeneceğim. Yeneceğim bu oyunu ya. Yeneceğim. Orada değil. Ultimi bastım. Ben adamlara basıyorum diyorum ya. Ne havalar uçuyor. Alt üstü beş altı. Sinirim bozuldu harbiden ya. O zaman gelin arkadaşlar şu kutuyu açalım. Dükkana geliyoruz. Buraya hemen Landi yazacağım. Landi. Gir diyoruz. Geliyoruz. Açma diyorum. Emin arkadaşlar. Ben Amber istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi geliyoruz buraya. Hepsine basıyoruz.
Şöyle yapayım. Hop, tamam. Şöyle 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 yapıyoruz. Sonra geliyoruz. Ambra bu istediğiniz karakter için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ambra simgesini on kere basıyoruz. Arkadaşlar bu taktiği salladım. Dene diyoruz Amber'ı. İstediğiniz karakter olabilir. Ben bunu salladım arkadaşlar. Kendim tuttururum. İnşallah olur. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle şu öldürdüğümü ve şu alttakini öldürüyorsunuz. Oradan sonra arkadaşlar tekrar söyleyeyim, arkadan ses gelirse özür dilerim. Şuraya ultinizi atıyorsunuz. Buraya selamünaleyküm aleyküm. Şeyini bitene kadar basıyorsunuz. Biraz böyle dönüyorsunuz dönüyorsunuz. Amber'ın şeyini atıyorsunuz. Vuruyorsunuz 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 vuruyorsunuz. Bitti mi? Çıkış diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz. Nerede? Kolay rafa bir, iki, üç, dört, beş. Böyle basıyorsunuz basıyorsunuz. İstediğiniz kadar basın. Benim taktiğim. Geliyorsunuz samuray rafa da basıyorsunuz biraz. Arkadaşlar salladım tabii ki de. Ve geliyorsunuz Allah'ım. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah. İnşallah. Diyorsunuz. kırk sekiz ve bir şey gelmedi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Benim için hangi de gelin gelmesin. Bay bay.